Sabah influencer kız arkadaşımın telefonu ağzıma sokarak story çekmesiyle güne başladım. Daha sonra sabah sporu diye bizi sahile attı. Storiesini çektikten sonra hadi kahvaltıya dedi. E koşmayacağız mı diye sordum. Ne koşması ya, deli mi şey yaptı bizi? Niye koşacağız sabahın köründe dedi. Sonrasında iki saat boyunca gelen kahvaltının storiesini çektiği için yemekleri sağ olsun buz etti. Daha sonra günün postunu çekmek için güneş gidecek diye oradan oraya oradan oraya koştururken birazcık dinlenelim dedim.
Güneş gidiyor güneş.
Deyip küsüp gitti. Daha sonra yolda bir köpek bulup sahiplendi ya da çaldı, tam anlamadım orasını. Köpeğin kafasına bir tane nonnik geçirip story'yi çektikten sonra köpeğin sahibinin şikayetinden dolayı evi polis bastı ve köpeği kız arkadaşımın elinden kurtardı. Daha sonra bulaşıkları makineye yerleştiriyormuş gibi hamarat kız storiesi çekti. Sonrasında bugün çok yoruldum diyerek götünü devirip bulaşıkları bana kitleyip yattı. Bu arada burada su istiyor galiba. E, neyse zaten sürekli bir şey istiyor. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.